Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, gökyüzünün saatinden bahsedeceğim. Gökyüzünün bir saati vardır. Her şey vakti saatini bekler ya arkadaşlar. Hayatta ölüm bile evlilik, ölüm, evlilik, her şey, hayattaki her şey vaktini saatini bekler ve gökyüzünde bir saat kurulur dedik arkadaşlar. Bakın şöyle bir saat. Şimdi bu saate arkadaşlar buraya koçu yazıyoruz, buraya boğayı, buraya ikizleri, yengeç, aslan, başak, terazi, akrep. Sonra böyle devam edin arkadaşlar. Yay, yaydan sonra oğlak, oğlaktan sonra kova ve balık geliyor. Sonra tekrar koç. Ve gezegenler saat yönünde ilerler. Şu an saat ters görülüyor ama hani saat yönünde ilerlerler arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4 saat yönünü biliyorsunuz. Saat ne yönde ilerler. Şimdi arkadaşlar bunlar burçlar. Çünkü yani bu şeye göre de öyle arkadaşlar. Büyük alimlere, büyük alim ulemalara göre de öyledir. Yani dünya burçların üzerindedir. Hatta Peygamber Efendimiz'e bir zaman gelip diyorlar ki dünya neyin üzerinde diyorlar. Dünya neyin üzerinde? Diyor ki koçun, boğanın boynuzunda diyor. Ama o zamana bakıyorlar arkadaşlar, büyük alimler boğa burcunun başında. Çünkü boğa burcunun başında, yani boğaya girerken dünya, hani şu an dedik ki biz hep biz şu an kova burcuna giriyoruz. Kolektif, hani bütünün hayrına olan, kolektife hizmet eden kazanacak. Onlar yücelecek. Diğer şeyler hani tırıvırı, bu kapitalizm bitecek. Şunları bunları söylemiştik ya arkadaşlar. Başka bir seferinde Peygamber Efendimiz'e diyorlar ki dünya neyin üzerinde? Başka biri geliyor başka bir zamanda. Dünya neyin üzerinde diyorlar. Peygamber Efendimiz diyor ki balığın kuyruğunda, yani balık burcunun sonlarında. Balık burcunun sonları da şu şey oluyor, 10 oluyor arkadaşlar. Yani balık burcunun sonu. Çünkü 11'e koçu yazıyoruz. Böyle ilerliyor ya. Burada bakın kuzey güney ay düğümlerini nereden buluyoruz? İşte boğa, akrep, koç, terazi. Zaten bunu böyle oluşturursanız tam zıttını bulursunuz arkadaşlar. Sonra koç teraziden sonra ne gelecek? Balık, başak aksı gelecek. Akslar da böyle 1,5 senede bir şey değiştirir, konum değiştirir. Gezegenler bakın bunlar burçlardır. Bunlar burçlar sabittir. Burçlar sabittir. Dünyamız güneşin etrafında dolanırken burçlar üzerinde yer alır ve o burca geldiğimizde arkadaşlar o burcun etkisi altında kalırız. İşte teraziye geldiğinde daha güzeldir. Boğaya geldiğinde işte ekonomik yönden, işte sevgi yönünden, mutluluk, huzur yönünden rahat ederiz. Ama kötü burçlara geldiğinde daha rahatsız, daha tatsız, daha mesela Mars enerjisine geldiğinde savaşkan. Hatta Mars için ne diyor biliyor musunuz? Kan dökücü diyor huylu Merih, kan dökücü huylu Merih. Merih'i kan dökücü, savaşçı ve hani biraz zalimlik, zulümle bağlantı kuruyor. Savaşçı bir enerjidir. Bir de arkadaşlar bu gezegenler böyle dolanırken mesela bu gezegenlerin de hani burçlar sabittir ama gezegenler hareketlidir. Gezegenler de mesela dünyamız hareket ettiği gibi gezegenler de hareket ediyor. Gezegenler asaletinin yüksek olduğu evlere, konumlara gelirse evler nedir? Bu burçlardır. Mesela Mars Koç'a geldiğinde asaleti yüksektir. Yani gücü kuvveti yerindedir arkadaşlar. Yani tam aktiftir, aktif haldedir. Diyelim ki Satürn neydi? Satürn'ün ki hani bunlar kötü açılar, kötü gezegenlerden bahsediyorum. İşte Oğlak Kova'da. Bunlar burada yücelir. Mesela arkadaşlar <clears throat> gökyüzü saati nasıl kurulur? Gezegenler asaletinin yüksek ve enerjisinin, volümünün yüksek olduğu yere gelirse, işte hepsi aynı yerde hizalanmaz. İşte Mars Koç'a gelir, Satürn şeye gelir, Kova'ya gelir ya da Oğlak'a gelir. Gücünün, asaletinin yüksek olduğu yere gelir. İşte Uranüs, Plüto, mesela şunlar bunlar hepsi tam şeydeyse arkadaşlar, tam kötü pozisyondaysa işte o zaman ve bir de hani kare açı, tek kare açılar yapıyorsa o zaman hani dersin ki yani bu müneccimlik, hani müneccimlik neydi? Necim ilmi. Hani kolektifi etkileyecek kötü bir olay, kötü bir açı var. Ama bunun nerede, ne zaman, ne şekilde olacağını ancak Allah, hani Allah biliyor. Bir de bu olaylar olmadan önce diyelim ki arkadaşlar Hani bu kolektifi etkileyen Satürn Kova'dayken, yani asaletinin yüksek olduğu yerdeyken, işte Mars Koç'tayken, şu bu hani şeyler belliyken, hani böyle astrologlar diyordu ya, gökyüzünün çok sert açıları var, işte dünyayı etkileyecek, kitlesel ölümler yaşanacak, işte şöyle böyle şeyler olacak. Bir de neydi arkadaşlar? Onlar mesela diyelim ki sağlık açısından olduğu için işte Başak'ta mesela diyelim ki Mars Başak'ta veya Mars Koç'ta, Mars Koç'taysa savaşçıdır. Ama Mars Başak'taysa sağlığı etkileyecek şeylerdir. Neyse bunu detaylı anlatmayacağım. Astrologlar yani müneccimler, necim ilmiyle, nucum ilmiyle ilgilenenler bunları az buçuk tahmin ediyorlardı. Çünkü niye? Gezegenlerin konumundan tahmin ediyorlardı. İşte kolektifi etkileyecek. Merkür mesela bu ikizler, kuzey güney ay düğümleri ikizler yay aksındaydı. Çünkü ne? Nefes alıp verme olayı. Yani bir salgın geliyor. <clears throat> Genellikle de hani bu üst solunum yollarını etkileyecek bir olay olabilir. Hani tahminlerde buluyordu. İşte arkadaşlar gökyüzünün saati böyle tıkır tıkır kuruluyor ve hani böyle biz ayarlıyoruz da zil çalıyor ya. Her şey tıkır tıkır gelip yerini bulduğunda da konumuna oturduğunda da işte o olay vuku buluyor arkadaşlar. Olay vuku buluyor. Peki bu hani bireyselden başlıyor dedik. Kavimlere kadar, ülkelere kadar, bölgelere kadar, bulunduğu yerlere kadar. Mesela diyelim ki Karadeniz'de işte Kastamonu'yu ya da Zonguldak'ı sel bastı. Ya da Sinop'u sel götürdü. Yani o bölgeyi de etkiliyor. Yani bireyselden başlıyor. Mesela Ukrayna'da savaş çıktı. Ukrayna'yı ülke olarak etkiliyor. İşte Filistin olayı, İsrail olayları var. Arkadaşlar bazen kavim olarak etkiler. Mesela kavimde nedir? Mesela diyelim ki FETÖ aslında bir kavimdir. FETÖ diye bir kavim oluştu. FETÖ'nün yükselmesi, FETÖ'nün dibi bulması, yani onları bile etkiliyor arkadaşlar. Kişiselden başlıyor, bireyselden başlıyor, kolektife kadar, ülkelere kadar veya kolektife kadar gidiyor dedik. Peki bu olmadan önce olay arkadaşlar, bu olaylar vuku bulmadan önce aslında hani bunları gezegenler mi yapıyor tek başına? Hani gezegenler mi yapıyor? Yapmıyor arkadaşlar. Gezegenler yapmıyor. Hükmü sabit gökyüzünde karar veriliyor arkadaşlar. Kader yazıcılar, hani Peygamber Efendimiz diyor ya, ben Miraca çıkarken işte feleklerden geçerken bir şeyde kader yazıcıların kalem cızırtısını duydum diyor. Kader yazılması arkadaşlar bu iyi açıdan da kötü açıdan da, hani illa da hükmü sabit kötü olayı yazmaz. Güzel olaylar da olur arkadaşlar. Güzel olaylarda da ne oluyordu? Gezegenler asaletinin, işte Jüpiter güzel bir konumda, asaletinin yüksek olduğu konumda, Venüs asaletinin yüksek olduğu konumda, kare açılar değil üçgen açılar yapıyorsa, işte buna büyük toprak üçgeni deniyor, işte büyük su üçgeni deniyor. Güzel açılar olduğunda da güzel şeyler, güzel olaylar vuku bulur. Hani önce Allahu Teala'nın dilemesi lazım arkadaşlar. Allahu Teala'nın dilemesi ve bunu meleklere, mülke, yani metafizik alemde hani melekler konseyi, buna ne diyorlar? Ulular Meclisi, yani Ulular Meclisi, bunlar hüküm veriyor. Diyor ki şu kavmin başına şu gelecek diyor arkadaşlar. Şu kavmin başına şu gelecek diyor. Şuranın başına şu gelecek, şu ülkenin başına şu gelecek. Ve bunu neye göre seçiyorlar? <coughs> Bu olayı neye göre? <clears throat> Hani durduk yere. Bir kere kolektife bakıyorlar. Mesela diyorlar ki bu ülke mesela bu ülke çoğunluğun aurasına bakıyorlar. Bu ülke bunu hak ediyor. Mesela bu ülke bu lideri hak ediyor. Bu liderle yönetilmeyi hak ediyor. Bu liderin yani bu ülkenin başına bu lider. Mesela biz lider bile önceden seçiliyor arkadaşlar. Lider bile önceden seçiliyor. Yani bizim başımıza gelecek ya da herhangi bir Amerika'nın başına gelecek bir lider bile önceden o ülkenin kolektif bilincine melekler bakıyor. Hani diyeceksin melekler şöyle bir, ister inan ister inanma. Ve o ulular yani hatta ne diyor 20, 12 tane ya 12 burcun, hatta 12 12 24 24 ulunun arkadaşlar, 24 ulunun hüküm vermesiyle sabite bağlanıyor. Hükmü sabite bağlanıyor. İşte deniyor ki şurada diyor işte Kahramanmaraş'ta şöyle bir olay olacak. Peki bu olay olurken ne dedik? İşte kolektife bakılır şey. Bir de arkadaşlar auraya bakılır. Auraya. Mesela oradaki o toplumun aurası karardıysa arkadaşlar, mesela bir kömür gibi olur. Bir biraz daha iyi olur, bir biraz daha iyi olur, bir biraz daha iyi olur. Veya oradaki insanlar mesela hepsi birden helak olmaz da birisi ucuz atlatır, birisi kolay atlatır. Onlar da auralara göredir. Aura simsiyahsa arkadaşlar, hani bazen yaşın içinde kuru da yanar. Hani onlar da şehit olarak ölür ama hükmü sabit oraya hani genele bakıldığı için arkadaşlar, Genele bakıldığı için karanlık enerji, kara enerji. Hani biz dedik ya bazı kavimler kara enerji üretir, kara enerji çekerler. Onların toplu bir arada yaşamaları yasaktır. Çünkü kara enerji çekiyorlar dedik. Arkadaşlar işte Yahudiler kara enerji üretir, Kürtler kara enerji üretir. Hani bir de bunların nötralize olmasını anlatmıştık. Şu kavim şöyle olursa nötralize olur, bu kavim böyle olursa mesela Yahudilerin devlet kurması yasaktır. Çünkü toplu bir arada yaşadıkları zaman kara enerji üretiyorlar ve başlarına büyük felaketi çekiyorlar, çekecekler. Ve İsrail'e çok kötü bir son bekliyor. İsrail'e korkunç bir son bekliyor diyen de kendi Ehud Olmert mi? Hani eski Ehud Barak mı? Ehud Olmert mi? Eski şey bile, eski başbakanları bile öyle diyor. İsrail'i çok kötü bir son bekliyor diye. Yani oradaki şimdi İsrail'in bu yaptıkları zulümlerden dolayı o kadar enerjisi karardı ki arkadaşlar. O kadar enerjisi karardı ki onları felaketin bulması an meselesi. Onları felaketin bulması an meselesi. Uranüs de boğadayken onların burcu da boğa. Ha, demek ki önce bela musibet gelmeden önce gökyüzünde bir 24 ulunun 24 o konsey, ulu konsey bir plana varıyorlar ve orada hükmü sabite bağlanıyor. Sonra gezegenler de oradan aldığı şeyle, o enerjiyle de arkadaşlar hükmü sabiti vuku bulduruyorlar. Olay vuku buluyor. Arkadaşlar bu hükmü sabiti anladık mı? Ama aura karar. Peki her bir bakın diyor ki Peygamber Efendimiz biz her kavme bela musibet gelmeden önce onlara bir uyarıcı gönderdik. Yani bu kavme mesela kavim kararıyor, enerji kararıyor. Yani bela geldi gelecek başlarına bir uyarıcı muhakkak ve muhakkak gönderiliyor. Bir ikaz edici, bir uyarıcı muhakkak gelir arkadaşlar. Peki o uyarıcı geldiğinde, peki Yunus Aleyhisselam'ın kıssasına bakın. Yunus Aleyhisselam'ın kıssasında arkadaşlar diyor ki Yunus Aleyhisselam uyarıcı olarak geliyor kavmine. Diyor ki başınıza çok büyük bir felaket gelecek. Tövbe edin, şöyle edin, böyle edin. İşte diyor ki Yunus Aleyhisselam'a da deniyor ki belli bir vakte kadar da bekle. İşte 40 gün müydü? Tam orayı hatırlamıyorum. 40 gün boyunca sen o kavminin başında ol ve o kavmi uyarmaya devam et. O da uyarıyor, söylüyor, söylüyor, söylüyor ama 40 günü tamamlayamıyor. En sonunda bir gemiye Gemiye binip gidiyor diyor bunların başına bir bela musibet gelecek. Ben en iyisi yakamı kurtarayım, hani paçayı kurtarayım diyor, kaçıyor. O kaçtığı için cezalandırıyor balığın karnına girerek ama o kavminin başına o bela musibet gelmiyor. Çünkü niye? Niye arkadaşlar? Çünkü o kavim söyleye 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 azıcık işlerine korku bindi. Tövbe ettiler. Hani o karanlık enerjiden, kötü auradan, hani dedik ya enerji kararması, yoğun bir enerji kararması olur. O bela musibetin o yere gelmesi için mesela diyelim ki buraya bir kara belanın, bir büyük musibetin inmesi için burada yoğun bir kara enerjinin birikmesi lazım arkadaşlar. Enerji birikmesi. Hani stres, fay hatlarında stres oluyor ya, enerji birikmesi. Hani stres oldum, patladım. İşte enerjinin de hani fay hatları bile enerji birikmesinden oluyor. Şu an için İstanbul depremini beklemiyorum arkadaşlar. Şu an için bir enerji, öyle bir aura kararması yok İstanbul'da. Ha, ufak kenarda köşede, yakında mesela Bulgaristan'da, Romanya'da ya da daha güneyde İzmir'de, Balıkesir'de, oralarda buralarda şiddetli, yani şiddetli derken ufak sarsıntılar, yani altı olabilir. Öyle bir şey olur İstanbul'da da hissedilir ama o yıkıcı, hani büyük İstanbul depremi yıkacak, yerle bir edecek, büyük binaları indirecek deprem şu an yok arkadaşlar. Çünkü enerji kararması yok. Yoğun bir enerji kararması lazım onun için. Çünkü İstanbullular korku içinde ve böyle Allah'ım ne olur bizi kurtar, Allah'ım ne olur kazadan. Çünkü şey enerjisindeler şu an. Yani İstanbul çünkü rahat, tedirgin değil. Şey tedirgin yani rahat değil. Hani böyle keyfin, rahatın yerinde olur. Artık böyle dibe vurursun. Hani dibe vurursun şeyde enerjin kararır. Bu insan için de öyledir arkadaşlar. Mesela Dilan Polat olayında hani keyfin, rahatın öyle yerindedir ki artık böyle gözüm bir şeyi görmez. Rahatlık batar böyle fakiri fukarayı mesela onun kapısına bir yardım isteyen birisi geldi. Kapısından kovmuştu. Kapısından kovmuştu. Onun başına felaket o kapısına gelen, ondan yardım isteyen o kişiden dolayı oldu. Her neyse arkadaşlar. Şimdi İstanbul'da böyle bir aura yok. O şey, o enerji kararmasının olduğu yere. Peki hani Filistin'de bir enerji kararması mı vardı da bunlar onların başına geldi? Bir de arkadaşlar O kavmin başına gelir ama her hayrın içinde şer, her şerrin içinde bir hayır vardır. Bazen şer gibi gördüğümüz şey hayır, hayır gibi gördüğümüz şey şerdir. Şu an onlar bu acıyı, sıkıntıyı yaşıyor ama bütün dünya tanıdı. Bakın Filistin'in burcu Akrep burcu. Ben daha önceki videolarımda dedim ki Akrep burçlarını dedim. Akrep burçlarının önü açılacak. Akrep burçlarını herkes tanıyacak. Bütün çevresindeki insanlar. Yani akrep burçlarının tanınma kişi şeyini koyma. Mesela diyelim ki rüştünü ortaya koyma. Hani derler ya, rüştünü ortaya koy. Rüştünü ortaya koyma zamanı. Onlar bu sıkıntıyı çekse de Büyük Filistin, Özgür Filistin devletini kuracaklar çok yakında ve İsrail'i çok kötü bir son bekliyor. İsrail'i çok kötü. Çünkü o kadar enerjileri kararmış ki arkadaşlar. Enerjileri o kadar kararmış durumda ki yaptığı zulümler ve insanların yani kolektif bilincin de onlara böyle lanet okuması, onlara böyle bela okuması arkadaşlar. Herkesin öfkesini, nefretini celbetmesi arkadaşlar. Onları da çok kötü bir son bekliyor. 19 dakika 20 dakika olmuş. Konuyu toparlayayım. Yani gezegenler arkadaşlar, gezegenler burçlara gelirken ve her gezegen mesela her gezegen kendi asaletinin yüksek olduğu yerde bulunursa, mesela burada kadran, bunlara kadran diyoruz ya, burada düşünün 7 gezegen varsa 7 tane kadran şey yapın, hepsi kendi bulunduğu yere geliyor arkadaşlar ve burada bir açı oluşturur, ya kare açı oluşturur ya tek kare açı oluşturur. O zaman büyük hani tam gezegenler konumunda ve tam asaletinin yüksek olduğu yerlerde olur ve kötü açılardan gelirse o nereye geliyor arkadaşlar? Enerji yoğun, hani kara enerjinin yoğun olduğu yeri vurur, yıkar ve bir de hani burçlar üzerinde de orayı temsil etmesi lazım. Mesela diyelim ki Boğa'da hani kuzey güney ay düğümlerindeyiz. İşte kuzey ay düğümü Boğa'da. Boğa'nın burcu neresi? İsrail. İşte Akrep de neresinindi? Türkiye'nin de. İşte Türkiye'yi vurdu, İsrail'i vuracak. Filistin'inki akrepti. Akrebi yani akreple boğayı etkiler ve oradaki enerji kararmasını, nerede en enerji yoğun kararma varsa orayı etkiler. Ha, Yunus Aleyhisselam anlatıyordum. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi Hani dedik ya kara enerji, bir de nötrlenme vardır. Hani o Yunus Aleyhisselam'ın kavmin nötrlenince, o üzerindeki kara enerji dağılınca onların kavmine bela, musibet gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Kime geliyor? <laughs> Kime geliyor? <laughs> Yunus peygambere geliyor. Çünkü niye? O uyarıcıydı ve o orada belli bir müddet Allah-u Teala'nın vaat ettiği güne kadar beklemesi lazımdı. Beklemesi lazımdı. Beklemediği için musibet ona vuruyor. Uyarıcıyı vuruyor arkadaşlar. Hani o enerji kararmasına da çok önem verilir ve bela musibet geleceği zaman bu kişiler için de öyle, halk için de öyle, ülkeler için de öyle, kavimler için de öyle, kolektif için de öyle. Yani bütün küresel için de öyle arkadaşlar. Yani bunlara bu kader yazıcılar yazarken bunlara, yani bireyselden başlar, insandan başlar. Her şey onlar insanların hani günah sevap, günah sevap nedir arkadaşlar? İnsan günaha bulandığı zaman, enerjisi kararır. İnsan iyilik yaptığı zaman, bakın arkadaşlar, insan iyilik yaptığı zaman enerjisi de güzeldir. Güzel enerji taşır. İyi enerji, aurası da ışıldar arkadaşlar. Ama insan kötülük yapa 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 hani hem kendi kararır, hem suratı kararır, hem sireti suretini akseder arkadaşlar. İşte o zaman gelir arkadaşlar. Kişiye de bela musibet o zaman gelir. Hükmü sabit o zaman gerçekleşir. Enerji kapkara olduğunda hükmü sabit gelir, onu şimşek gibi bulur arkadaşlar. Gezegenlerin konumu da bunda çok etkilidir. Gezegenlerin konumu da açısı da bunda çok etkilidir arkadaşlar. Bunu anlatacaktım. Kısaca bunu anlatacaktım. Aklımda kalan başka bir şey var mı? Şu an aklımda kalan hiçbir şey yok. Anlatabildiğim kadarını anlattım arkadaşlar. İşte böyle gökyüzünün saati tıkır tıkır işler arkadaşlar. Allah hani ertelese de Allah bir suçu, bir günahı ya da bir cezayı ertelese de ihmal etmez. Eninde sonunda o gelir bulur insanı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şu like işaretlerine basıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşması için bu sizin desteğiniz arkadaşlar. Lütfen bu desteği esirgemeyin. Sağ olun, teşekkürler.